İnsanlardan o kadar sıkıldım ki. Güzel bir adaya yerleşeceğim ve orada oh mis gibi yaşayacağım var ya. İstediğimi yapacağım. Sıkıldım ya, ne yapıyorsun ya? Oğlumu alacağım. Müthiş. Böyle mimosa var.
MKC. MKC neredesin?
Vay vay vay. Böyle de peşimden gelirsin. Salımın kızı.
MKC. Ya MKC neredesin diyorum ya.
MKC. Yağmur. Yağmur.
Bileğim, bileğim, bileğim. Bileğim, bileğim.
İyi misin? Ha, iyi misin? Ne oldu?
Bileğimi burktum, çok kötü. Ay geliyor, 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 geliyor.
Korkma, korkma. Bak geçti, geçti, gitti.
Ya korkma ne ya? En uyuz olduğum laf. Korkuyoruz işte. Fobim var benim, bilmiyor musun?
Tamam. Pardon. Kalkalım mı? Gel kalkalım. Gel, gel yavaş, yavaş. Acıyor mu?
Ah, ya ormana niye geliyorsun ya? Niye ormana geliyorsun? Niye?
Neden peşimden geliyorsun? Gel, gel. <clears throat> Bir yürümeye çalış istersen. Olmuyor, hayır.
Yürüyorum, yürüyorum. Ya bırakır mısın? Bırak, yürüyeceğim ben.
Gel ya, debelenme.
Debelenme de düzgün konuş. Of, kırıldı mı bu? Ne oldu ya?
Sen merak etme, biz ışığa çıkalım, ben kendi gözlerimle bakacağım ona.
Bakacaksın da ne anlayacaksın? Röntgen mi çekeceksin? Allah'tan Barbaros burada.
Ne? Bana bak, düşürürüm seni burada var ya.
Ya
Gerçekten beni dinden imandan çıkarmayın, tamam mı? Barbaros. O kim oluyor ha? Kim oluyor benim karımın çıplak ayağına dokunacak?
Bak bu iyi oldu.
Allah Allah. Üşüdüysen gir içeri, fayda etmez bu.
Yo, iyi böyle. İçerideki adam. İyi gözükmüyor.
Yaşayacak.
İnşallah.
Eğer bu dünyada adalet varsa konuşacak.
Var mı?
Babamla görüşüyor musunuz?
Konuşuyoruz.
Rutine bindi yani o işe.
Bir şey söyleyeceğim. Kızma ama. Baban çok tatlı adam. Kibar, iyi niyetli.
Ne kızacağım ya? Onun gibi değilsin diyorsun işte.
Var tabii bir fark. Büyük bir fark.
Lafını da esirgemiyorsun.
Ay çok pardon. Sen kendini cana yakın falan mı zannediyordun?
Yo.
Hep mi böyleydin, bir yerde mi vazgeçtin?
Bir yerde vazgeçtik işte.
Nerede? O eve ne oldu?
Çok soru soruyorsun.
Sen hiç sormuyorsun. O yüzden ben çok soru soruyormuşum gibi geliyor.
Ne yapayım? Soru mu sorayım sana?
Hayır yani öyle muhabbet ediyoruz ya.
Nerelisiniz? Olmadı mı?
Asker arkadaşı gibi oldu.
Ya soru sormuyorsun diyorsun, soru sorunca da beğenmiyorsun. Anlamadım gitti.
Merak etmediğin şeyleri soruyorsun.
E benim de kafamı karıştırıyorsun.
Sorma hiçbir şey, dur öyle. Bak hoşuna gitti. Gülüyor. Aa yıldız kaydı. Ha, temize çıkmanızı diledim. Sen?
Bir şey dilemedim.
Dileseydin ne dilerdin?
MKC'nin tayini çıksın. Kaç yaşında oğlu?
6.
Bence barışsınlar. Öyle ayrı zor.
Beraberken de zordu.
Yani sonuçta MKC. O da ayrı bir konu da. Nerede oğlu?
Yüksel Amir'de.
Aa.
Yasemin'e bıraktım.
İyi ya. Yasemin bakar ona, arkadaşlık yapar.
Evet. Sen tanıyorsun bayağı Yasemin'i.
Tanımaz mıyım ya? Bir tanedir o.
Bak Yasemin dedin aklıma geldi. Bunu sana vermemi istedi.
E ben almışım onu buna.
Şans getirirmiş, öyle dedi.
Bir tanedir o ya. Nereye?
Battaniye alacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.